Reyyan, benden öfkeni çıkart. Kız. Bağır, çağır, vur. Ama ne olur bana inanmaktan vazgeçme.
Hadi sen dön artık.
Gül'ü görseydim ben de yardımım dokunur belki. Hem sever beni biliyorsun. Şimdi görünce
Babama kan verdiğin için sağ ol Miran. Görmeme yardım ettiğin için de.
iyi olacak Reyyan. Baban iyi olacak. Babalar evlatları için ayakta kalır. Yani baban öyle diyorsa yapar. Reyyan! Öyle gitme ne olur. Bir şey söyle en azından. Bir umut ver bana.
Bende o umut yok Miran.
Abla!
Abla.
Annemle babamı beklerken sen geldin. İyi ki geldin.
Geldim ablacığım. Senin ağladığını duydum, hemen geldim.
Ağladım çünkü babamlar beni bırakıp gitmişler.
Gitmez. Babam hiç seni bırakıp gider mi? Hasta oldu o, hastaneye götürdüler babamı.
Ben hastanede yatarken babam beni görmeye gelmişti ya. Biz de onu görmeye gidelim mi bal alalım?
Şimdi gidemeyiz ablacığım. İlaç vermişler, babama uyumuş. Ama demiş ki beni hemen iyileştirin ki ben gülüme gideyim.
Herkes bana yalan söyledi abla. Bir tek sen bana doğru söyledin.
Sen üzülme diye öyle demişlerdir ablacığım. Yalan söylerler mi hiç sana?
Abla, Miran nerede? Seninle gelmedi mi buraya?
Yok, onun işi varmış birazcık. Ondan gelemedi o.
Gitmeyeceksin değil mi abla? Beraber uyuyacağız.
Yok, yok gitmeyeceğim. Beraber uyuyacağız. Hadi gel uyuyalım. Gel.
Yum gözlerini.
Yumdum.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.